Kimse bilmiyor bunu yaptığımı. Böylece herkes böylece alıp alıp getireceğim buraya. Bunu da hadi öldürelim. <laughs> Neredeyim? Neredeyim ben? Neredeyim? Çıkmak istiyorum. Sen hiçbir şey yapamazsın artık. Ben kazandım. Bence bırak seni öldüreyim. Hayır. Hiç bırakmayacağım. Çıkaracağım buradan kendimi. Ben o zaman süt içip gidiyorum. Geliyorum. Sen de inşallah bir şey yapamazsın. Tamam, çıkayım. Burada saklanayım. Beni duymuyor değil mi arkadaşlar? Geri geleyim. Nerede ya? O zaman burada bekleyeyim gelmesini. Tamam, hadi kaçmalıyım buradan. Sonraki bölümde sizi görüyorum.